bin dokuz yüz elli iki senesinde tahta çıkan ve yetmiş yıl boyunca tahtta kalan ikinci. Elizabeth sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde dünyaya gözlerini yumdu. Bugüne kadar tahta en uzun süre kalma ünvanına sahip olan Kraliçe ikinci. Elizabeth yaptığı her davranışıyla yıllardır dünya gündemindeki en dikkat çeken insanlardan biriydi. Gelin doğumundan ölümüne kraliçenin hayatına daha yakından bakalım. İkinci Elizabeth, yani tam adıyla Elizabeth Alexandra Mary Windsor yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde doğdu. Elizabeth bin dokuz yüz yirmi altıda Londra'nın Mayfair semtinde Bruton sokağındaki on yedi numaralı dairede doğdu. Bir sarayda, malikanede ve hatta hastanede bile değil, Londra'nın hareketli bir sokağındaki bir evde. Ailesi doğumundan birkaç hafta önce dedesi ve anneannesine ait olan bu eve taşınmıştı. Aslında kraliyet ailesinin şimdiki kadar parası olmadığını hatırlatan bir durum bu. Tabii kraliçenin kraliçe olmak üzere doğmadığını da unutmamak gerek. Kralın varisinin değil, küçük oğlunun kızı olan Elizabeth'in ileride tahta geçmesi beklenmiyordu. Peki bu da ne demek? Elizabeth'in amcası sekizinci Edward İngiltere tahtının asıl varisiydi. Elizabeth on yaşlarındayken amcası kral ilan edildi ve tahta geçti. Elizabeth kraliyet ailesinin üyesi olarak toplumda ilgi doğursa da o kraliçe olmayı aklına dahi getirmiyordu. Ama kısa zaman sonra beklenmedik bir durum yaşanacaktı. bin dokuz yüz otuz altı yılında Kral Edward iki evlilik yapmış sevgilisi Wallis Simpson'a evlilik teklifi ettiğinde İngiltere'de anayasal bir kriz gündeme geldi. Birleşik Krallık evliliğe karşı çıktı. Ancak Edward Simpson'ı sevdiğini ve evlilik kararı aldıklarını açıkladı. Tüm bu olaylardan sonra Edward Aralık bin dokuz yüz otuz altıda olaylı bir şekilde tahttan çekildi. Kardeşi altıncı George da beklenmedik bir şekilde tahta çıktı. Yani taht sırasının kendilerine gelmesi biraz şans eseri oldu. Amcası Edward'ın tahttan çekilmesi üzerine babası George tahta geçmiş, Elizabeth de varis olmuştu. Küçük Elizabeth erkek veliaht olmadığından babasından sonra ikinci veliaht olur. Babası kral ilan edilir. Kendisi ise veliaht olarak Yüce Prenses Elizabeth unvanını alır. bin dokuz yüz otuz yılında kardeşi Margaret doğmuştu. bin dokuz yüz otuz altı yılında ise babası kral olduktan sonra Buckingham Sarayı'nda yaşamaya başladılar ve tahtın sıradaki varisi de ikinci Elizabeth oldu. Çocukluğunda evde özel eğitim aldı. Okula dahi gitmedi. Çok genç yaşlarından itibaren sorumluluk bilincine sahip olduğu açıktı. Avrupa'da savaşla ilgili gerginlikler giderek tırmanırken yeni kral ve eşi Kraliçe Elizabeth monarşinin sarsılan itibarını onarmaya uğraşıyordu. Tüm yaptıkları büyük kızlarına da örnek oluyordu. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında on üç yaşındaki prenses, kral ve kraliçe ile birlikte Dartmouth'taki Kraliyet Deniz Harp Okulu'nu ziyaret etti.
Elizabeth ve kız kardeşi Margaret'a bu ziyaret sırasında üçüncü dereceden kuzenleri Yunanistan Prensi Philip refakat etmişti. Elizabeth'in ona ilgisi daha o gün başladı. Babası tahta çıktıktan birkaç yıl sonra İkinci Dünya Savaşı patlak verdi. Savaş döneminde iki prensesin Kanada'da yaşaması teklif edildi. Ancak Elizabeth'in annesi, "Çocuklar bensiz, bense kralsız hiçbir yere gitmeyeceğiz. Kralsa burayı asla terk etmeyecek" cevabını vermişti ve Windsor Sarayı'nda kalmayı tercih ettiler. Genç prenses İkinci Dünya Savaşı sırasında orduda görev almaya başladı. Philip ise savaş sırasında Akdeniz filolarında görev almıştı. Prens Philip donanmadan izinli olduğu zamanlarda akrabası olan kraliyet ailesini ziyaret ederdi. Elizabeth bin dokuz yüz kırk dörtte on sekiz yaşına geldiğinde aile üyeleri onun Philip'e aşık olduğunu anlamışlardı. Ancak savaş sona erdikten sonra Elizabeth'in Prens Philip'le evlenme arzusu bir dizi engelle karşılaştı. Kral çok düşkün olduğu kızından ayrılmaya pek istekli değildi ve Philip'in anne babasının yabancı oluşunu kabullenemeyen yerleşik kurumlar içindeki önyargıları yıkması gerekiyordu. Fakat genç çiftin istekleri sonunda ağır bastı ve nikah yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Westminster Kilisesi'nde kıyıldı. Edinburgh Dükü unvanını alan Philip donanmadaki subaylığını sürdürdü. Malta'ya kısa bir tayin sayesinde genç çift kısa süre için bile olsa bir süre görece normal bir hayatın tadını çıkardılar. Çift dünyanın dört bir yanından iki bin beş yüzden fazla düğün hediyesi ve on binden fazla tebrik telgrafı aldı. bin dokuz yüz elli iki yılının Ocak ayında bir dış geziye kralın yerine o sırada yirmi beş yaşında olan Elizabeth'le Philip gittiler. Kral doktorun tavsiyelerini dinlemeyerek kızı ve damadını uğurlamaya havaalanına gitti. Bu Elizabeth'in babasının son görüşü olacaktı. Prenses kralın ölüm haberini Kenya'dayken aldı ve derhal yeni kraliçe olarak Londra'ya geri döndü. Babasının ölümü üzerine bin dokuz yüz elli üç yılında tahta çıktı ikinci Elizabeth. Elizabeth bin dokuz yüz elli üçte kraliçe olurken Philip de komutan rütbesine ulaştığı ordudan ayrılarak bin dokuz yüz elli yedide İngiliz Prensi unvanını aldı. Çiftin Charles, Anne, Andrew ve Edward adları verilen biri kız dört çocuğu oldu. Elizabeth'i tahttaki yaklaşık altmış dokuz yıllık görevi sırasında yalnız bırakmayan Prens Philip, kraliçeye nereye giderse eşlik etti. Genç prenses bin dokuz yüz elli üç tarihinde tahta çıktığında aslında yedi ülkenin de kraliçesi oldu. Kralın ölümünden bir yıl sonra yapılan taç giyme töreninin televizyonlarda yayınlanmasıyla bir ilk yaşanmış oldu. Taç giyme töreni dünya çapında televizyon kanalları tarafından özel yayın olarak hazırlanmış ve monarşi için yeni bir çağın başladığını belirtmişlerdir.
Dünyanın hüküm süren en yaşlı ve Britanya'nın en uzun ömürlü kraliçesi konumundaydı. dokuz Eylül iki bin on beş tarihinde dedesinin babaannesi Kraliçe Victoria'nın saltanatını geride bırakarak Britanya'nın en uzun süre tahtta kalan hükümdarı oldu. Kraliçe ikinci. Elizabeth tahtta bulunduğu süre içerisinde Winston Churchill'dan Liz Truss'a kadar toplam on beş İngiliz başbakanı gördü. Elizabeth'in tahtta kalma rekoru en büyük oğlu Galler Prensi Charles'ın da İngiltere'de en uzun süredir tahtı bekleyen varis olmasına neden oldu. Görev süresi boyunca yüz ondan fazla ülkeyi ziyaret eden Kraliçe Elizabeth, dünyanın en çok seyahat eden devlet başkanı unvanına sahip. Ancak İngiltere'de pasaportlar kraliçe adına düzenlendiği için Kraliçe Elizabeth'in pasaportu bulunmuyordu. Kraliçe tahtta bulunduğu süre boyunca bin dokuz yüz yetmiş bir ve iki bin sekizde Türkiye'ye resmi ziyaretler gerçekleştirdi. Ankara, İstanbul, İzmir, Kuşadası ve Bursa gibi şehirleri gezdi. Britanya Kraliçesi ikinci. Elizabeth, Balmoral Kalesi'nde tıbbi kontrolde tutuluyordu. Açıklamada kraliçenin sağlık durumunun aile üyelerine acil şekilde aktarıldığı da belirtildi. Prens Charles ve Prens William'ın da aralarında bulunduğu kraliyet mensupları kaleye gitti. İngiltere'nin yeni başbakanı Liz Truss, tüm ülkenin son gelişmeleri büyük bir kaygıyla izlediğini söyledi. Tüm gelişmelerin ardından İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth sekiz Eylül akşamı doksan altı yaşında hayatını kaybetti. Buckingham Sarayı tarafından yapılan açıklamada kraliçe bu öğleden sonra Balmoral'da huzur içinde öldü ifadeleri yer aldı. Benzer videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.